Evet, öncelikle başladık videoya. Birkaç bir şeyden bahsetmem gerekiyor önce. Şu anda duyduğunuz sesi elimde tuttuğum şu çakma AirPods ile kaydediyorum. Sesin iyi olmadığını farkındayım ama görüntü fena değil herhalde. <clears throat> Bir de şu kulaklığı şöyle ağzımın önüne getirdiğim zaman denemek istemiyorum. O kadar çakma ki çok hassas bir tuş sistem var üzerinde. Sesimin yüksekliğinden direkt değiyor ve kulaklığın aktifleştiriyor. Yani değdiğini sanıyor bir yere ve durduruyor videoyu. Sürekli durdurduğu için ben de şöyle bir çözüm buldum. Şöyle ağzımdaki çıkan titreşimleri hissetmemesi için şuraya koyuyorum ve ses biraz daha az gelecek bu yüzden. <clears throat> Bu şekilde bu videoyu niye çekiyorum? YouTube kanalıma video yükleyebileceğimi düşündüm. Çünkü telefonumda şu anda hafıza neredeyse 2 GB falan kaldı. Yani gitgide daha da azalacak ve telefonumdaki hafızanın biteceği için bu videoları saklayamam ve YouTube'da saklayabileceğimi düşündüm. Yani bundan sonra videolarımı YouTube'a yükleyeceğim ve YouTube'da saklayacağım. Telefondan sileceğim. Bu şekilde belki telefon hafızamı koruyup aynı zamanda videolarımı da koruyabilirim. Amacım bu yani YouTube'da girmemin sebebi. YouTube'a girmiş de sayılmam aslında şimdi. Öyle eğlencesine videolar ve kendimi tanıma adına bir takım sohbetler edeceğim.